Keşan'da uçağı uçuracağız, izin vermiyorlar. Yani uçağı yaptık. Keşan'da uçağa izin yok. Ankara izin vermiyor uçağın. Ankara'da bizim aleyhimize o babamın maşa kılıklı paşa dediği adamlar vardı. Maşa kılıklı paşalar izin vermiyor uçağın uçmasına.
Biz aslında yemeği buraya alalım ya. Yani en azından veya iftarı açacak bir şeyler alalım.
Biz uçur, biz zaten her zaman kaçak uçurduk. Ergun Paşa yok yok siz uçurun deyince biz 2009 Haziran'da uçağı uçurduk ve kaçaktı yani. Bayraktar TB2'nin, dünyaca meşhur TB2'nin ilk uçuşu kaçak uçuş. Çünkü sen yapmışsın, başarılı olacaksın. Sen bunu yapınca İsrail'den çantacı gelip ürün pazarlayamayacak. Amerika'dan gelip adam ürün satamayacak. Yabancısını 10 katına satamayacak. Bundan dolayı yani.
Yapabildiğiniz şey ben uçtuğum zaman durdurabilmek mi? Yani buraya çıkıncaya kadar bir milim faydanız yok.
O İsrail'den eğitim alan adam şerefsiz çavuş diye bana bağırıyor. Onlar aradılar, beni tutuklamaya kalktılar. Ortalık karıştı.
İsyan ettim neredeyse. Dedim ki uçak otomatik uçuyor ve benim verdiğim komutları da dinlemiyor. Bir hava aracı varsa onu görevlendirin, uçağı düşürsün. Çünkü dinlemiyor beni.
Her karanlık günün bir aydınlığı, her çıkışın bir inişi mutlaka vardır. Yüce Allah her şeye kadirdir. Bir önceki ekonomi videomuzda hepinizin moralinin bozulduğunu biliyoruz. Ki zaten de bozuktu. Sizlere bir söz verdik. Maalesef ülkede milli bir muhalefet yok. Ülkemizde şu anda bir tane gerçek var. Bunu isteyen kabul eder, isteyen etmez. Sayın Bahçeli, Sayın Erdoğan, Sayın Destici, Sayın Erbakan ve Oğan. Bu oluşumdan başka hiç kimseye oy verilemeyeceğini, destek verilemeyeceğini hepimiz zaten biliyorduk. Kimse moralini bozmasın. Milli muhalefet olmadığına göre yapıcı eleştiri yapmak da yine bizlere düşüyor. Sizlere ne söz vermiştik? Seçime kadar milli bir muhalefet olmadığı için, bugüne kadar da birçok başarılara imza ettiği için, dış politikada dik durduğu için, Cumhurbaşkanı ve ekibinden, yanındakilerden başka destek verilecek kimsenin olmadığını defalarca belirttik. Bizler doğru olanı yaptık. Seçim sonrasında düzeltirse bunlar düzeltecek diyerek yapıcı eleştiriler yapmaya başlayacağız diye vurguladık ve sözümüzde de durduk. Durmaya da devam edeceğiz. Tabii ki yine söz verdiğimiz gibi doğruları da anlatmayı bırakmayacağız. Türkiye'nin şu anda bugüne kadar yapılamamış korkunç atılımları var. Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde yapılmayı planlanıp da Daha sonra durdurulan bütün hedefler neredeyse gerçekleşti. Bunların en başında en zor olanı savunma sanayiydi. Çünkü yeni baştan bir teknoloji inşa etmeniz gerekiyor. Batı aldı başını gitti. Teknoloji ellerinde. Bunları aktarmanız gerekiyor ve bu teknolojiyi kimse size vermiyordu. Hem size silah satabilmek hem de istediği zaman sizinle her şekilde oynayabilmek, frenlemek, istediğini yaptırabilmek için her yolu denediler. Türkiye bu zinciri kırdı. Yollar, barajlar, tesisler, fabrikalar, hastaneler gibi 100 yılın atılımlarının hepsini hayata geçirdi. Orduyu profesyonelleştirdi. Küresel güçlerin yerleştirdiği aparatları 15 Temmuz'dan sonra temizlemeye başladı. Ordu yeni baştan yapılandırıldı. Kendi silahlarıyla donatılmaya başlandı. Zırhlı araçlarından tutun kullandığı mühimmatlara varıncaya kadar her şeyi kendi üretir vaziyette. Fakat iş geldi ekonomide durdu. Şu anki en büyük sorunumuz bu. Ve bu sorun o kadar büyüdü ki savunma sanayi gibi, iç yatırımlar gibi yapılan devasa icraatları bile gölgelemeye başladı. Biz de ne yapacağız? Gölgelemeye devam etmesin diye yapıcı bir şekilde eleştireceğiz ki düzeltilsin, onarılsın ve gündemimizden tamamen çıkartılsın. Çünkü eminiz ki bu kadar büyük işleri başarabilen yüce Türk milleti ve devleti bunu da başarabilecektir. Sayın Selçuk ve Haluk Bayraktar'ı dinlediniz. Ekonomiyle gölgelenmemesi gereken en büyük konulardan biri Türkiye'nin bekasını güvence altında tutabilecek, yarın bir savaşa girmeye kalktığında karşısındakini caydırabilecek güçlü silahlara sahip olmak zorundaydı. Sayın Selçuk Bayraktar ve Haluk Bayraktar ekipleri sadece İHA SİHA yapmakla kalmadılar. Aynı zamanda Anka'nın, Aksungur'un çıkması için kendi bilgi birikimlerinde TUSAŞ'a aktardılar. Yani kapsamlı bir hava konsepti için mücadele verdiler ve bunu başardılar. Eğer bunu başaramasaydılar ne yazık ki halen Güneydoğu'da çok büyük acılar çekecektik. Ve hatta yine biraz evvel söylediğimize bağlayacak olursak Türkiye ekonomisi bu kadar bozukken dış politikada birileriyle masaya oturduğunuzda önünüze ilk önce ekonomiyi koyacaklardı. Sayın Hakan Fidan'ın son günlerde yaptığı dış politikadaki atılımları hepimiz izliyoruz. Stoltenberg'in yanında eli cebinde poz vermesi bile çok büyük bir mesajdı. Çünkü ülkeler arası ilişkilerde değişmez bir gerçek vardır. O da askeri gücünüz elinizdeki teknolojik silah üstünlüğüdür. İlk önce bunlar hesaba alınır ve karşınızdaki sizinle konuşurken ona göre konuşur. Bunun için TUSAŞ'tan, Roketsan'dan tutun diğer 700 büyük şirketin bir araya gelerek Türk savunma sanayinin yerli ve milli olması için verilen korkunç mücadele sonlara yaklaşmış vaziyette. Gerek 2023 gerek 2025 arasında bitirilmesi gereken bütün kritik projelerin bittiğini teker teker duyacağız. Eğer biz askeri anlamda, teknolojik anlamda böyle bir güçte olmasaydık Türkiye'yi 50 defa savaşın içine çekmişlerdi. Ülkemizin sınırları çepeçevre senelerdir ateş çemberi gibi sarılı olduğunu zaten biliyorsunuz. İşte verilen tüm emeklerde bu ateş çemberine yenik düşmemek içindi. Videomuzun başında belgeselin sadece bir dakikasını izlediniz. Verilen emeğin, çekilen acıların haddi hesabı belli değil. Hükümette Sayın Erdoğan olmasına rağmen bürokraside öyle bir yapı vardı ki 2010 senesinde ilk TB2 İHA kaçak uçuruluyor.
Evet, yanlış duymadınız. Her tür izin için müracaat ediliyor fakat öyle engellemeler çıkartılıyor ki kaçak bir şekilde uçurulmak zorunda kalıyor.
2009 Haziran'da uçağı uçurduk ve kaçaktı yani. Bayraktar TB2'nin, dünyaca meşhur TB2'nin ilk uçuşu kaçak uçuş.
İlk uçuş testine İsrail'den alınan Heron'un pilotları da katılıyor ve uçak indikten sonra Heron'un pilotları müdahale ederek siz milleti mi kandırıyorsunuz? Bunu otomatik indirmediniz diyorlar. Sayın Bayraktar'a hakaret etmeye başlıyorlar ve akabinde tutuklamaya kalkıyorlar. Büyük bir kargaşa çıkarak o gün geçiriliyor.
Otomatik inmemesi niye yazılmıyor? Burada mantıksız şeyler konuşuluyor. Bu kadar. Mantıksız kelimesi. Bu mantıksız kelimesini ettiğim için bir anda o İsrail'den eğitim alan adam şerefsiz çavuş diye bana bağırıyor.
Sen dedi esas duruşa geç falan. Yani 3 gündür orada genel müdür olarak görev yapan kişiye bir anda böyle er muamelesi, sanki arada öyle bir ilişki varmış gibi öyle bir muameleye kalkıştı.
Tabii çok şok oldum ve aynen tepki, aynen iade ettim o lafı kendisine. Onlar aradılar, beni tutuklamaya kalktılar. Ortalık karıştı. O tutanağa da otomatik indi yazmadı bu arada.
Ardından 4 sene geçmesine rağmen 2014'te bunca zorluğa ve engellemeye rağmen uçurulmayı başarılan ve Cumhuriyet tarihinin irtifa rekorunu kıran ilk İHA'sı TB2 artık silahlandırılmak isteniyor. Ve Roketsan ilk MAM füzesini üretiyor. Füzeyi Roketsan yani devletin bir kurumu üretmesine rağmen o ürettiği füzeyi TB2'ye taktığı zaman bu sefer atış izni ve atış sahası verilmiyor. Bunun üzerine Baykar'daki yetkililer sinirlenerek füzenin üzerine ekranda gördüğünüz yazıyı yazıyorlar. Alt köşedeki tarihi görüyorsunuz. Sene 2015. Yani 15 Temmuz 2016'ya kadar inanılmaz bir engelleme ve takoz koyma girişimini tek başına Baykar bile yaşamış. Aselsan TUSAŞ boyutunu saymıyoruz. Engelleyenlerin kimler olduğu belli. Sayın Bayraktar'ın dediği gibi İsrail'den, Amerika'dan gelen pazarlamacılar. Size yazılım bilgileri sadece kendilerinde olan bir uçağı satabilmek için yerli üretimini sonuna kadar engellemeye çalıştılar.
Çünkü sen yapmışsın, başarılı olacaksın. Sen bunu yapınca İsrail'den çantacı gelip ürün pazarlayamayacak. Amerika'dan gelip adam ürün satamayacak. Yabancısını 10 katına satamayacak. Bundan dolayı yani.
Aynı Nuri Demirağlar'ın, Nuri Killigiller'in başına gelen olaylar gibi. Ama bu sefer tarih tekerrür etmedi. 15 Temmuz'da Türk devleti bürokrasideki ve ordudaki aparatları temizleyince, millet devletinin arkasına geçince, o gün küçük bir maket uçağı bile uçurmasına izin verilmeyen bir şirket, bugün dünyanın ilk insansız jetini en erken üretip sahaya süren şirket oldu. Diğer ürettiği SİHA'lar dünyanın çeşitli yerlerinde destanlar yazdı. Neredeyse bütün Avrupa devletleri İHA SİHA konseptini satın alabilmek için sıraya girdi. Demek ki Türk mühendislerine güvenilince, bir de sağlam bir otorite olunca yapılamayacak iş yokmuş. Bunu herkes gördü ve yaşadı.
Çünkü sen yapmışsın, başarılı olacaksın. Sen bunu yapınca İsrail'den çantacı gelip ürün pazarlayamayacak. Amerika'dan gelip adam ürün satamayacak. Yabancısını 10 katına satamayacak. Bundan dolayı yani.
E sen bunu yapınca İsrail'den